Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Yine önemli bir konu Haçlı Seferleri. Şimdi Haçlı Seferleri nedir ne değildir birazcık size bunlardan bahsedeceğim. Tabii bin doksan altı yılında başlayan Haçlı Seferleri değerli dostlar bin iki yüz doksan iki yılında sona eriyor. Haçlı Seferleri öncesinde Avrupa'daki siyasal durum şu şekildeydi. İşte Avrupa'da birçok noktada arkadaşlar ufak ufak krallıklar, Kutsal Roma İmparatorluğu, işte birçok noktada işte bir parçalanmış bir Bizans devleti, beraberinde Selçuklular, işte Fatimiler filan. Bu tabi özellikle Haçlı Seferlerinin bir başlangıcıdır, öncesidir diyebilirsiniz. Haçlı Seferleri tabi bin doksan altı yılında Pierre Lemaitre tarafından başladıktan sonra bin yüz yılına geldiğimizde, yani yaklaşık on sene sonra bakıldığı zaman değerli dostlar, Haçlı Sefer'le birlikte burada birden fazla ufak ufak devletçiklerin ortaya çıktığını tam anlamında görebiliriz. Şöyle bakıldığı zaman, hatta şöyle bin yüz on desem böyle biraz daha farklı gösteririm. Bakıldığı zaman şuralarda zaten şöyle büyüttüğümde bakın işte şurada Haçlı devletlerinin kurulduğunun tipik göstergesidir diyebilirsiniz. Daha sonra işte bin iki yüz pardon bin iki yüzlü yıllara gelelim şöyle işte diyelim ki bin iki yüz beşli yıllara geldiğimizde bu sefer tabi tam anlamında e, neden bin iki yüz beşe geldim? dördüncü Haçlı Seferleri sonrasını anlayacaksınız zaten. İşte bir tarafta Pontus Rum, bir tarafta işte İznik, bir tarafta işte Latin İmparatorluğu filan, Epir filan devleti filan var. Dediğimiz gibi böyle bir noktası vardır ve Haçlı Seferlerinin artık bittiği şöyle bin iki yüz doksan beş yılına geldiğimizde genel itibariyle arkadaşlar duruma bakıldığı zaman işte müthiş bir şurada arkadaşlar İlhanlı Devleti'nin özelliği var. İşte Bizans her iki kıta yine hakimiyetini sürdürüyor filan. İşte Memlük Devleti filan var. Bu şekilde bir hakimiyetten bahsedebiliriz. Peki neden bu Haçlı Seferleri neden yapılıyor? Yani amacı ne bu adamların? Şimdi birçok amacı var. İşte hem siyasi amacı var, hem ekonomik amacı var. Hem işte bakıldığı zaman dini amacı var değerli dostlar ki özellikle Haçlı Seferlerinde önemli etkenlerden işte bir tanesi Kudüs'ün tabii ki fethedilmesi Müslümanlar tarafından. İşte Hazreti Ömer döneminde filan bahsedebiliriz bundan. İşte İspanya'da Endülüs Emeviler Devleti'nin kurulması keza gene önemlidir. İşte bin yetmiş bir yılında Türklerin artık Anadolu'ya girmesi yine bu önemli etkenlerden bir tanesi. bin yetmiş beş derler, bin yetmiş altı derler. Hocam yanlış söyledin Allah falan filan deme bana. Çok önemli değil. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kısacası İznik'te kurulması keza bu da önemli olan bir tarafıdır. Lütfen dikkat edin. Bundan dolayı da Hristiyan alemi arkadaşlar bir şekilde burada ne yapmak istiyorlar? Kudüs'ü geri almak istiyorlar. Arapları İspanya'dan, Türkleri de Anadolu'dan atmak istiyorlar. Yani temel ana noktada bakıldığında burada arkadaşlar işte ekonomik anlamda bir etkisi var. Dini anlamda önemli bir etkisi var. Siyasal anlamda önemli bir nedeni var. Yani nedenler bulursunuz. Yüzlerce, binlerce neden bulursunuz. Öyle söyleyeyim size. Ve nitekim ne oluyor derseniz arkadaşlar biraz gelişmelere bakıldığında Selçuklular döneminde aslında arkadaşlar Burada şöyle söyleyeyim size. Bunu tabi Avrupa tarihi kısmında anlatmıyoruz. Bunu Türk tarihi kısmında anlatıyoruz. İşte Haçlarla savaşan Türkler kimlerdir şeklinde diye. Burada dikkat edilecek ince hususi noktalarımız değerli dostlar. Hem Büyük Selçuklu Devleti olsun hem de Anadolu Selçuklu Devleti olsun bakıldığı zaman kendileri ne yapmışlardır? Haçlı seferlerinde özellikle uğraşmışlardır denebilir. Tabi özellikle on bir arkadaşlar tane Haçlı seferinden bahsediyoruz ki burada daha sonradan Osmanlı tarihi kısmına bakıldığında da Osmanlı tarihinde Osmanlı tarihçileri Halil İnalcık Hoca da bunu bahseder kendi kitabında ve, e, arkadaşlar diğer üniversite kitaplarında da bahsederler. İki tane önemli savaş vardır. Niğbolu Savaşı vardır Yıldırım Beyazıt döneminde. Varna Savaşı vardır. İkinci Murat döneminde yapılan savaşlar bunlar. Bu savaşlarda Haçlı Seferleri olarak isimlendirilmiştir. Öyle söyleyeyim. Ama Haçlı Seferleri genel manada bakıldığı zaman bin doksan altı yılıyla bin iki yüz doksan bir yılları arasını kapsamaktadır diyebilirsiniz. Şimdi burada değerli dostlarım yaşanacak olan durum nedir? Haçlı Seferlerinin ilk çağrısını aslında bin yetmiş dört yılında Bizans İmparatoru yedinci Mihal Dukas yapıyor. Yapıyor ama çok da kale almıyorlar adam açıkçası. Tabi Mihal Dukas öldükten sonra e tabi bir de özellikle Melikşah'ın artık tam anlamında yayılmacı politikasıyla birlikte filan derken burada e, Bizans İmparatoru birinci Alexios Haçlı Seferlerine yeniliyor ve burada ikinci. Urban da ulan diyor bu adamlar diyor sıkıntılılar diyor baya baya diyor. Çünkü diyor Türkler diyor geliyor diyor. Ve nitekim din kardeşleri arkadaşlar dini gerekçeleri göstererek Clermont Konsülü'nü yapıyor. Bakın lütfen dikkat edin. Clermont Konsülü'nde kutsal savaşa ne yapılıyor? Artık sefer yapılması gerektiğini cennet vaat ediyorlar ve bu şekilde de haliyle arkadaşlar iki yüz yıl sürecek olan Haçlı seferlerin artık pimini çekmiş oluyor. Değerli dostlarımız burada Papa ikinci. Urban. Bir diğer önemli olan noktaya geldiğimizde ilk Haçlı ordusu arkadaşlar bin doksan altı yılında yola çıkıyor ve birinci Kılıç Arslan bunda savaşıyor. Pierre Lemit. Bakın lütfen unutmayın. Pierre Ermit dediğimiz bir herif. Bu adam Selçuklular tarafından bertaraf ediliyor. Ama bu adamlar yenilmiyorlar. Tekrardan büyük bir ordu topluyor. Bu sefer geliyor arkadaşlar. Maalesef İznik'i alıyor. Hatta bu iki bin yirminin K P S S sınav sorusuydu. Şöyle çıkmıştı lisansta. İşte aşağıdaki hangi Anadolu Selçuklu hükümdarı döneminde başkent İznik'ten Konya taşınmıştır? Birinci Kılıç Arslan'dı hatta cevabı bunun. Nitekim ne oluyor dersiniz? İşte keşiş olan bu hatta rahip falan filan Pierre Ermit dediğimiz öncülüğünde Antakya'ya ulaşıyorlar. Bu sefer başarılılar ve Anadolu'da ilk kontluğu ya da ilk Haçlı devletini arkadaşlar Haçlar Urfa'da kuruyor. Lütfen bunu unutmayın.
İşte kimileri Adessa filan der. Olabilir, doğrudur. Çok da şey değil. Burada özellikle ve özellikle bin doksan sekiz yılında Fatih'in eline geçmiş olan Kudüs tekrardan maalesef Haçlıların kontrolüne geçiyor ve lütfen dikkat edin, burada Urfa Kontluğu, Antakya Prensliği, Trablus Kontluğu ve de Kudüs Krallığı olmak üzere dört Haçlı devleti birinci Haç seferlerinde arkadaşlar yapılıyor ya da daha doğrusu kuruluyor ve sadece Haçlılar birinci Haçlı seferlerinde ne yapıyorlar dersiniz arkadaşlar, başarılı oluyorlar. Tabi nitekim Sultan birinci Mesud arkadaşlar durmayacak. Kendisi ne yapacaktır derseniz ikinci Haçlı seferlerinde büyük bir şekilde savaş verecektir. Ve nitekim burada değerli arkadaşlar işte Zengiler, daha doğrusu Musul e, Atabeyli tarafından Urfa Kontluğu'nun bin dört yüz kırk dörtte yıkılması sonucunda Papa ikinci. Eugenius tarafından tekrardan bir Haçlı seferleri ortaya çıkartılıyor. Bu seferlere değerli dostlar Fransa Kralı yedinci Louis ile Alman Kralı üçüncü Konrad katılıyor ama ikinci Mesut bu adamları çatır çatır yeniyor. Önemlidir. Lütfen dikkat edin. Burada Türkler haliyle başarılı olmuşlardır diyebilirsiniz. Ve burada adamlar abonden oluyor. Ulan diyor ne yaptık biz diyor falan filan diyor. Günahkarız diyor falan filan. Böyle büyük bir Avrupa'da infial yaratılıyor. Ve daha sonradan üçüncü Haçlı Seferleri ortaya çıkıyor ki bunu arkadaşlar İmparator Haçlı Seferleri de denebilir. Lütfen dikkat edin. İmparator Haçlı Seferleri de denebiliyor. E, Hıttin Savaşı'yla Kudüs Selahattin Eyyubi tarafından ele geçiriliyor. Hatta e, Cennetin Krallığı filmi vardır. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir filmdir. Lütfen dikkat edin burada. Ve nitekim ne oluyor derseniz arkadaşlar yine bin yüz seksen dokuzdan bin yüz doksan ikiye kadar yaklaşık üç yıl sürecek olan bir Haçlı Seferleri başlıyor. Ve Alman İmparatoru Frederick Barbarossa, birinci Richard ki anlatmıştım bu arkadaşlar Arslan Yürekli Richard filan. İşte Fransa Kralı Philip Auguste tarafından üçüncü Haçlı Orduları Akka, Beyrut şehirlerinin yanı sıra Kıbrıs adasını ele geçirmiş ancak Kudüs'ü geri alamıyorlar. Hatta öyle ki Frederick Barbarossa değerli arkadaşlar ikinci Kılıç Arslan tarafından filan boğuluyor diyorlar. Ne kadar doğru bilemeyim ama yani bahsettiğimiz şey tam anlamında budur diyebilirsiniz. Burada da Anadolu Selçuklu Devleti istenilen başarıyı ne yapmıştır? Haçlı seferlerinde gerçekleştirmiştir. Ulan şimdi diyor ki biz diyor sürekli diyor Katolik alemi olarak diyor Kudüs'e gidiyoruz diyor ama Ortodoks alemi olan diyor Bizans diyor hiçbir şey yapmıyor diyor. Hayda, hadi bakalım bu sefer dördüncü Haçlı Seferleri. Bu arkadaşlar İslam dünyası üzerine yapılmamıştır. İslam dünyası üzerine üzerine yapılmadı. Yani bu nedir dersiniz arkadaşlar? Katolik Kilisesi'nin Ortodoks Kilisesi'ne yapmış olduğu bir seferdir. Burada değerli arkadaşlarım Enrico Dandolo denilen bir herif vardır. Önemli bir heriftir bu. Lütfen dikkat edin, biraz anlatacağım. Neyse üçüncü Haç Seferleri başarısız sonuçlanıyor. Papa üçüncü Innocent Mısır'a ve Eyyubi'lere karşı bir Haçlı Seferleri hazırlığına girişiyor. Fakat Diyor ki bizim diyor günahımız diyor bu Ortodoksların diyor bizden yana yer almamasıdır diyor kardeşlerim diyor. Hristiyan aleminin birleşmesi lazımdır diyor Papa üçüncü Innocent. Nitekim Venedik Dükü olan Enrico Dandolo'ya gönderiyor. Ayasofya Camii'ne gittiğinizde ikinci katta bunun mezarı vardır. Gidin bakın orada Enrico Dandolo denilen bir herif. İkinci katta. Kesinlikle gidiniz. Nitekim şehir istila ediliyor ve şehri alıyorlar ve Bizans'ın ileri gelenleri, yani kısacası hanedan üyeleri kaçıyor abi. Ve beraberinde Mora'da bir Bizans devleti kuruluyor. Trabzon'da kuruluyor ve İznik'te olmak üzere üç devlet kuruluyor. Ve bu şekilden sonra Papalık diyor ki ulan diyor bu iş diyor böyle olacak durumda değil diyor. Çünkü diyor biz diyor günahkarız kardeşim diyor. Biz günahkarız diyor. Nitekim bin iki yüz on iki yılında arkadaşlar Haçlı seferlerinde diyor ki temizler yapsın bu sefer diyor. En günahsızlarımız diyor diyor. Kimdir onlar da? Çocuk Haçlı seferleri. Olacak iş mi? Olmuş. İşte Almanya'da arkadaşlar Nikolas denilen bir çocuk. İşte Fransa'da Stepan denilen bir çocuk önder oluyor. İşte İtalya'ya falan geliyorlar. Daha sonra arkadaşlar köle tüccarları çocukları kaçırıyor. Bu sefer hiç bu çocuklar daha Orta Doğu'ya gidemeden, yani Kudüs bölgesine gidemeden Avrupa'da kaçırılıyorlar köle tacirleri tarafından. Yani kısacası bir şey söyleyeyim size. Değişen hiçbir şey yok. Elhamdülillah ben de Müslümanım. Allah'a inancım var. Ama din olgusuyla insanları hep kandırıyorlar. İşte temel nokta bu. Ha, tarih neden işimize yarıyor? Bundan yarıyor işte. İbret almak için yarıyor. Biliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ve ne oluyor? Olan şey bellidir değerli arkadaşlar. Haçlı seferleri devam ediyor. Ve devam etmesiyle birlikte de burada zaten işte beşinci Haçlı seferleri vardır. altıncı, yedinci ve sekizinci Haçlı seferleri var. Dostlarım bunlardan sorunun çıkma ihtimali çok minimal düzeydedir. Ancak benden size tavsiye şudur. Haçlı seferlerinde, Haçlı seferlerinde, seferlerinde savaşan, savaşan Türkler. Anadolu Selçuklu Devleti var. Tamam mı abi? Anadolu Selçuklu Devleti var. Büyük Selçuklu Devleti var. Musul Atabeyliği var. Suriye Selçuklu Devleti var. Tamam. Eyyubiler var. Tamam. Memlüklüler var. Lütfen unutmayın bunu. Artuklular var. Saltuklular var. Tamam. Arkadaşlarım. Danişmentliler var. Bunlar özellikle lütfen dikkat edin değerli arkadaşlar. Haçlı seferlerinde Haçlara karşı savaşan Türkler olarak bilinir. Beni izlemeyi ve beni takipte kalmaya devam edin. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Esenliklerle kalın.